Vesaire mensuplar olabilirler.
Şunu da söyleyeyim Şükrü.
Onunla ilgili iddialar var. Bir telefon bağlantımız var. Galiba sanırsam Duisburg Alevi Toplumu Eş Başkanı Fatma Yaşar hattımızda. Başkan bizi duyabiliyor musun?
İyi akşamlar, duyuyorum.
Maşallah. Başkan, ülkemizde dehşet bir felaket yaşanıyor. İnsanlar yaşam mücadelesi veriyorlar. Yani göçüklerin altında kalanlar bir yana, dışarıda olan insanlarımız da şu anda büyük bir mağduriyet yaşıyorlar. Alevi kurumları ilk günden itibaren yardım kampanyaları başlattılar, destek kampanyaları başlattılar. Sizin bölgenizde durum nasıl? O konuda bilgi geçebilir misiniz? Yine Diyarbakırlısınız. O bölgeden aldığınız bilgiler var mı? Neler yaşandı orada?
Tekrar iyi akşamlar. Geçmiş olsun diyeyim, geçmeyecek biliyorum. Kaybettiklerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ben de görüntünüz gitti ama bilmiyorum siz beni görüyor musunuz?
Görüyoruz, görüyoruz hocam.
Evet. Evet, Diyarbakırlıyım. Diyarbakır'da da felaket bir durum yaşanıyor. Kendi birinci derece akrabalarımda orada ölüm haberleri yok ama tabii felaket orada da devam ediyor. Ama Diyarbakır'dan göç almış, şu andaki deprem bölgesinde çalışan canlarımız var. Bildiğimiz, onlar kendi köylerimizden, yakın köylerimizden kaybettiklerimiz var. Keza aynı şekilde deprem bölgesinde kendi kardeşim vardı. Birinci gün ben onun şoku içerisindeydim. Akademisyen, üniversitede görevliydi kendisi. Birinci gün ben onlara ulaşmaya çalışırken de bir yandan da yardım kampanyasını zaten biz hemen başlatmıştık. Duisburg Alevi toplumu bu gibi felaketlerde nasıl davranacağını birazcık kestirebildiği için Malatya, Elazığ depremi, İzmir depremi, keza diğer felaketlerde de nasıl hareket edeceğimizi tabii biraz biliyorduk. Biraz da onun sağlıklı düşünmesini daha rahat organize ettik. Bizler hemen birinci günde nakdi bağış topladık. Toplamaya başladık. Halinde devam ediyor. Biraz önce Maraş'tan bildiren İbrahim Karadeniz Can'ın söyledikleri doğrultuda biz birinci günde hareket ettik. Duygusallığımızı artık bir kenara bırakıp bizim orada nereden itibaren yardım yapmamız gerektiğini düşündük, planladık. İlk etapta yönetim kurulu acil bir kriz masası oluşturdu. Sonra Perşembe günü üyelerimizle tekrar bir araya geldik. Toplanan bağışların en sağlıklı bir şekilde oraya nasıl ulaştırmamız gerektiğini. Bu arada ABF başkanlarımızla da görüştük. Buradaki sivil toplum örgütleriyle görüşmeler yaptık. Türkiye'deki vekillerimizle de görüştük o bölgede bulunanlarla. Bizim ilk etapta ne yapmamız gerektiğini ne kadar kestirebilsek de ama daha sağlıklı hale getirmemizi oralardan da bilgi almamız lazımdı.
Ve o doğrultuda biz çalışmaları yaptık. Keza da devam ediyor. Hatta önümüzdeki salı günü biz Hızır oruçlarını orada başlatacaktık. Salı günü bir anma yapacağız. Buradaki tüm sivil toplum örgütleri, Alman kamu kuruluşları falan bize geçmiş olsuna gelmek istediler. Biz de bir gün ilan ettik. Salı günü yas ilan ettik biz cemevi olarak Türkiye için ilan ettik. Yani inanın ki bugün bu acı o kadar büyük ki kelimeler kifayetsiz kalıyor. Az önce de öyle bir VTR gösterdiniz ki ben aslında kelimelerimi bile söyleyecek kelimeleri bile unuttum. Bir de bir depremzede yakını olarak işin içine giriyorsunuz. Hani ateş düştüğü yeri yakar ya, öyle bakıyorsunuz, o pencereden bakıyorsunuz. Yani şu anda bir bilgiler alıyorum, onlarla konuşuyorum. Daha kötü durumda olanların psikolojisini ben empatisini bile kuramıyorum. Çünkü kendi kardeşim, kendi eşi toparlanamıyorlar. Nasıl yaşayacaklarını, nasıl hareket edeceklerini daha idame edemeden, bir plan yapamadan sonra hükümeti yönetenler, bu ülkenin cumhurbaşkanıyım, dünya bizi kıskanıyor diyen adam çıkıyor, eğitimin üzerinde oynuyor bu sefer de. Yani ülkeyi herhalde diyor bu deprem batırmadı, bizim organizasyonumuz, koordinesizliğimiz batıramıyor. Biz bir de eğitimle vuralım diye çaba harcıyor diye düşünüyorum. Dolayısıyla biz gerçekten Duisburg Alevi toplumu olarak bu bağışları yine yerli yerinde dedim ya, İbrahim Karadeniz canımız oradan bildirirken şey dedi. Bugün yardımlar zaten öyle bir geliyor ki benim içim de acıyor o yardımların öyle telef olmasına. Çünkü insanlar o kadar iyi niyetlerle o yardımları burada topladılar ki. Hatta ben birçok cemevimize aslında ulaşmaya çalıştım. Bana ulaşanlara ben kendim anlatmaya çalıştım. Bunu böyle yapmayalım, daha sonraki zamana ayıralım, nakde ihtiyaç olacak diye söyledim ama maalesef insanlar duygusal davranıyor. Yani bu gibi dönemlerde duygusallığımızı maalesef biraz bastırmamız gerekiyor ve mantık çerçevesi içerisinde hareket etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Düşünün ki bizim bağış kampanyamızda Alman dostlarımız bağışlar yapıyorlar. Şimdi düşünün ki bir ülkeyi yönetenlerin kurumlarına güven yitirilmiş. Biraz önce sizler de zaten söze getirdiniz, dediniz ki Avrupa'daki sivil toplum örgütlerine güveniyor oradaki halk. Bu acıdır. Elbette ki insani olarak bu yardımları biz yapalım ama yani koskoca bir hükümetten bahsediyoruz, devletten bahsediyoruz. Ama bir koordine bozukluğundan dolayı hadi bütçeler yok, ben onu da bir kenara bıraktım. Bu giden yardımları değerlendiremediler. Koordineyi yapamadılar. Şimdi bu hırsızlık, talan, biraz önce sizler de çok değindiniz zaten, ben sözü tekrarlayıp durmak istemiyorum. Çünkü hepiniz ayrı ayrı farklı farklı güzel konulara değindiniz. İnan ki öyle ki cemevleri bizi arıyor, diyor ki ama başka derneklere konsolos şey göndermiş, mesaj göndermiş yardım toplayın diye. Arıyorum konsolosu, siz böyle bir mesaj mı gönderiyorsunuz diye. Asla biz göndermiyoruz. Biz de diyoruz nakdi ihtiyaç var şu anda. Ama toplumsal olarak da duygusal davrandığımız zaman işte iki kaosa bizler de çevirebiliyoruz. Giden yardımlar, kamyonlar, yolları tıkamış oldu. Onların bilgilerini alıyoruz. Bunlar da bizim canımızı acıtıyor. Yani benim şu anda Belki söylenecek çok söz var ama Duisburg Alevi toplumu olarak bu çalışmanın içerisindeyiz. Büyük ihtimalle biz zamana yayacağız ve orayla irtibat içerisinde. Biraz önce biliyorsunuz Mesut Başkan da söyledi. Konfederasyonumuzun yöneticileri döndüğü zaman daha iyi bir planlamayla geleceklerdir diye düşünüyorum. Keza diğer cemevlerimizden giden, diğer Alevi kurumlarından gidenlerle de biz bir istişare yapacağız. Ondan sonra nasıl bir yardım planlaması yapmamız gerektiğini, oraya bu yardımları nasıl ulaştırabilmemiz gerektiğini elbette duyumlar alıyoruz. Alevi köylerine en çok gidilmiyor. Canımızı bir ikinci kez de orası yakıyor. Ben eminim ki yollar tıkalı olduğu için de gidilmiyordur. Ama koordine bozukluğundan üçüncü sırada da büyük ihtimalle oy alamadıkları bölgeye de gitmiyorlar diye düşünüyorum. Yani bizi o düşünceye sürüklüyorlar diyelim yani. Elbette ki biz gidilmeyen noktalara gideceğiz. Büyük ihtimalle kendi yardımlarımızı üyelerimizin talebi üzerine kendimiz oraya ulaştırmaya çalışacağız Şükrü Bey.
Vallahi teşekkürler başkan katıldığın için. Tekrar ileriki dönemde bağlanıp çalışmalarınız hakkında bilgi almak isteriz.
Eyvallah.
Evet.
Ben de sizlere kolaylıklar diliyorum. Fırsat verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Eyvallah başkan. Evet, biz sende kalmıştık. Erdiyse de Mesut Hoca.